Çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sayın basın mensupları, değerli misafirler, şahsım ve yönetim kurulum adına sizleri hürmetle ve saygıyla selamlıyorum. Yine bugün de hepiniz işlerinizden feragat ederek toplantılara katılıyorsunuz. Gündemi paylaşıyorsunuz, sektörlerinizin sıkıntılarını dile getiriyorsunuz. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve 19. dönem 21. Meclis toplantımızın da hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Evet, 2014 yılının son meclis toplantısı için buradayız ama biliyorsunuz ayın 25'inde bir bütçe ve iş planını görüşeceğiz yine birlikte. Sabah erken başlayacağız bildiğim kadarıyla Sayın Meclis Başkanımızın tensipleriyle program belli olacak. Orada da yine hep beraber olacağız. Yeni yılımızı tekrar orada hep birlikte kutlarız birbirimizin. Bugün daha önce de planlandığı gibi Gümrük ve Ticaret Bakanımız bizim toplantımıza katılacaktı. Birçok talep var Meclis Ticaret Odası meclis toplantısına katılmak için. Meclis Başkanımızla bunu istişare ediyoruz devamlı. Fakat perakende yasasının görüşülmesiyle ilgili yoğun bir gündemi olduğundan dolayı Sayın Bakan bugün toplantımıza katılamadı. Kendisiyle bizzat da görüştük. Çok çok selamları var tüm arkadaşlarımıza. Çünkü biliyorsunuz bağlı olduğumuz bakanlık. Konuşmamın devamına geçmeden önce dün gazetelerde yer alan bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Belki birçoğunuz gördünüz, belki bir kısmınız da görmediniz. Tambi Asad, 16 yaşında bir çocuk. Suriye'deki iç savaştan kaçan bir ailenin üstün yetenekli bir evladı. Piyano çalıyor, pek çok ödülü var ama iç savaşta ülkemize sığınmış. İki akşam önce de bu delikanlının telefonu çalıyor. Küçük çocuğu arayan kişi Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Asad'a diyor ki, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın. Türkiye artık senin vatanın, çok çalışmalısın. Ben gerçekten bu haberle duygulandım aslında. Sayın Cumhurbaşkanı her davranışıyla, her sözüyle bize gerçekten çok şey öğretiyor. Onca iş yoğunluğu arasında 16 yaşındaki bir çocuğu aramak gerçekten büyüklük. İnsana önem vermeyi, ülke bağıyla çok çalışma arasındaki ilişkiyi ortaya koyuyor. Bir yandan küçük büyük demeden, Türk, Kürt, Suriyeli demeden insanın yüreğine dokunurken, diğer yandan Hristiyanların lideri Papa, Rusya Devlet Başkanı Putin, İngiltere Başbakanı Cameron ülkemizde ağırlanıyor. Ülkemiz bir yandan enerji hatlarının kavşak noktası olurken, diğer yandan uluslararası ilişkilerin kesişme noktası oluyor.
Tüm bunlar Sayın Erdoğan'ın politik ve insani duruşuyla ilgili. Kendileri cesaretin gerçekten somut bir ifadesi. Bu noktadan bakınca geçtiğimiz hafta düzenlenen Milli Eğitim Şurası'nda keşke Sayın Cumhurbaşkanı'nın hayatı da ders olarak önerilseydi diye düşündüm açıkçası. Ve tüm bunlar 16 yaşındaki bir çocuğa edilen telefonla aklımdan geçti. Değerli dostlar, biliyorsunuz geçtiğimiz meclis toplantısında sizlerle birlikte olamadım. Bu G20'nin altında olan B20 toplantısı nedeniyle Avustralya'daydım. Oraya Sayın Başkan Rıfat Hisarcıklıoğlu ve İstanbul Sanayi Odası Başkanımızla birlikte gittik. Ve Türkiye biliyorsunuz G20'nin dönem başkanlığını aldı ve G20'nin dönem başkanlığında da 2014-2015 yılı içerisinde B20'yi de Türkiye Odalar Borsalar Birliği şemsiyesi altında bizler yapacağız. Ve ben TOBB Başkan Yardımcısı olarak ve İstanbul Ticaret Odası, yani sizleri temsilen de bu organizasyonların içinde yer alıyorum. Burada tabii bizim İstanbul Ticaret Odası olarak çok aktif rol almamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Çok önemli bir program. Bütün G20 ülkelerinin üst düzey yöneticileri, iş adamları ülkemizde olacaklar. Ve çarşamba günü sizlerle paylaştığımız İstanbul Ticaret Odası 2015 küresel vizyonu çerçevesinde de bu katılımcılarla birlikte çok büyük projelere de imza atacağız. Bununla ilgili de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Evet, bir yıl boyunca dünya ekonomisini derinden etkileyen 3 nokta gerçekten çok ön plana çıktı dikkat ettiyseniz. İlk olarak Amerika Merkez Bankası Fed'in 2009 yılında küresel kriz şartlarına önlem olması için artırdığı varlık alımlarını geçen aylarda sonlandırdı. Bu durumda gelişmekte olan ülkelere sermaye akışında bir yavaşlama olması kuvvetle muhtemel demiştik ki bunu da hep birlikte yaşadık. Fakat biz çok fazla telaş etmiyoruz ülke olarak. Dolar kurunun dışarıda aşırı değerlenmesi aslında bir taraftan baktığınızda Amerika ekonomisi için de çok doğru olan bir şey değil. O nedenle FED cephesindeki faizlerde çok yüksek bir artış olmasını açıkça beklemiyoruz. İkinci olarak yakın coğrafyamız meydana gelen çatışmalar dünyanın tam gündemine oturdu biliyorsunuz. Rusya-Ukrayna hattında yaşanan sorunlar, Suriye-Irak bölgesindeki savaş ve çatışma ortamı ve son olarak da petrol fiyatlarındaki düşüş. 110 dolardan 70 doların altına. Petrol fiyatlarındaki düşüş cari açığın daha da aşağı çekeceğini görüyoruz ülkemizde. Ve petroldeki her %10'luk düşüşün de 5 milyar dolarlık ülkemiz lehine bir iyileşme olarak görünüyor.
Bu durum aslında petrol üreten ülkelerin cephesinden baktığınızda onların aleyhine işleyen bir durum olsa da açıkçası bizim işimize geliyor. Tabii bu fiyatın düşmesindeki etkenler neler baktığınızda işte kaya gazı bir taraftan, Amerika'nın petrol çıkartma maliyetlerinin düşmesi bir taraftan ama bu kaya gazı meselesini ve petrol maliyetlerinin düşürülme meselesini 5-6 yıl öncesinden beri biliyoruz zaten. Bu kaynaklar vardı, bu kaynaklar tespit edilmişti, rezervleri biliniyordu ama çıkartılması ve piyasaya sunulması bugüne bırakıldı. Bu da neden? Büyük devletlerin kendi arasındaki monopolinden kaynaklanan sorunlardan geliyor baktığınızda. Ve bizim cari açığımızda da bir iyileşme sağlandı baktığınızda. Yılın ilk 10 ayında dış ticaret açığı 83 milyar dolardan 68 milyar dolara geriledi. Ve inşaat sektörüne baktığımızda ki bunu gerçekten önemsiyoruz. 2013 yılının Ağustos-Kasım'ına kadar 260 bin konut satılmış. Bu yılın aynı döneminde ise 320 bin konut satılmış. Şimdi biliyorsunuz göreve geldiğimizde iki sektörü çok ön plana almıştık. Bir tanesi tekstil, bir tanesi inşaat. İnşaatın etki alanının ne kadar fazla olduğundan dolayı ve sanayileşmeye ne kadar katkı sağlayacağından dolayı bunu ön plana almıştık. Ve inşaatla ilgili gerçekten bu sektöre çok büyük yatırım yapıyoruz. Çünkü görevimizin bu olduğunu düşünüyoruz. Ve MIPIM fuarına çok kuvvetli bir şekilde hazırlanıyoruz. Dünyada bugüne kadar görülmemiş bir maketle çıkıyoruz ortaya. Gerçekten İstanbul'u tam manasıyla tanıtacak, İstanbul'u yaşatacak bir maket olacak. 24 saatini İstanbul'un makette yaşayabileceksiniz salon ortamda. Bunun siparişini verdik, yapılıyor. İnşallah fuarımıza da yetişecek. Değerli arkadaşlar, odamızın kayıtlarına göre Ocak-Kasım döneminde, bu bilgi de sizlerle paylaşıyorum, önemli. 2013 yılında 44.220 firma açılmış. 2014 yılının aynı döneminde ise 46.766 firmaya ulaşmış. Ve ekonominin 3. çeyrekte %1.7 oranında büyümesi, yılın ilk 9 ayında ise ortalama 2 nokta büyümesinin gerçekleşmesi bizde de açılan üye sayılarıyla baktığınız zaman örtüşüyor. Ve 20 çeyrektir büyüyoruz açıkçası. Fakat büyüme paranın ayağındaki prangayı çözmekle sağlanır. Bu pranganın da yüksek faiz olduğunun farkındayız. Defalarca buradan vurguluyoruz. Faizlerin hala yüksek olduğunu, %50, 60, 70 faizlerle dahi yatırım yaptığımız o karanlık günlerden geldiğimiz bu günlerde daha da düşürülmesi gerektiğini de her yerde savunuyoruz. Bir de bizim ticari endeksimiz var biliyorsunuz. Bunu Türkiye'de bir tek biz yapıyoruz. Ve sektörleri canlı tutuyoruz. Ben Sayın Rektörümüz Bizimle beraber Başbakan Yardımcılığı da yaptı biliyorsunuz. Kendisine bu organizasyondan ve çalışmalardan dolayı gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Üniversitemizde gerçekten piyasalara yön verecek bir anket çalışması bu. Fakat değerli arkadaşlar, katılımınız düşük. Düşmeye başladı. Yani komite toplantılarınızda bu anketler sizlere geliyor fakat katılımınız düşük. Rica ediyorum buraya biraz daha hassasiyet göstermeniz. Çünkü az sonra söyleyeceğim rakamlar bu düşük katılımla ortaya çıkan rakamlar. Belki katılım tam olsaydı bu rakamlar değişecekti. Ve biz bu rakamlara göre hani ayağımızı yorganımıza göre uzatalım diyoruz ya. İşte o atasözüne burada ihtiyacımız var bizim. Kasım ayında üretim alanında %49.4, biliyorsunuz bizim eşiğimiz 50. Ticaret alanında ise 39.3 olmuş. Genel ticari faaliyet endeksinde de 43.2 olarak gerçekleşmiş. Aralıkta 47.4, Şubat'ta ise 48.5 olarak görünüyor. Daha önce yaptığımız çalışmalarda Aralık verileri daha düzgündü fakat katılımda daha yüksekti. Endeksin hem Kasım ayında hem de Aralık ve Şubat aylarında 50'nin altında gerçekleşmesi nedeniyle bir daralma ve beklentilerde de bir düşüş olduğu görülüyor. Eğer ki bu ay Aralık ayında yaptığımız çalışmalarda endekse gereken ehemmiyeti ve katılımı sağlarsanız o zaman daha net sonuçlar alacağız. Ben tekrar bu endeks çalışmaları için çok değerli rektörümüze çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Evet, kulislerde konuştuk, dün konuştuk, bugün konuşuyoruz, yarın yine konuşacağız. Önümüzdeki hafta bekleyen bir tehlike var. Arkadaşlarımız hep ne yapalım, ne yapalım diye soruyorlar. Birincisi yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri tebliğinde yapılan değişiklik. İkincisi de antrepolardaki mevcut teminat sisteminin kaldırılması. Biz Sayın Bakanımız burada gelse birlikte paylaşacaktık bu konuyu ama ben telefonda paylaştım bu konuları. Sayın Bakanımız dün aslında bununla ilgili bir açıklama yapacaktı. Fakat o açıklama gecikti sanıyorum. Belki yarın öbür gün yaparlar. Çünkü önümüzdeki hafta yürürlüğe girecek. Yürürlüğe girdiği zaman ne olacak? Yurt dışından ithal ettiğiniz malları antrepoya koyarsanız mal bedeli kadar teminat vermek zorundasınız. Doğru mu Ali Bey? Doğru. Şimdi Ali Bey ayvayı yiyecekmiş. Keşke sadece ayvayla kurtulabilsen. Şimdi 500 bin liralık mal ithal, 500 bin dolarlık mal ithal ediyorsunuz. Antrepoya malı koydunuz. Diyorsunuz ki ihtiyacım oldukça çekeyim. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Bizlerin yaşadığı bir şey bu. Teminatı nereden vereceksiniz? Hadi bir kere verdiniz. İkinciyi de verdiniz. Hadi üçüncüyü de verdiniz. Dördüncüyü de antrepo sizin için verdi. Sonra biz bu teminatları veremeyiz. Biz bu teminatları veremezsek ne olur? 2023'teki 500 milyar dolarlık ihracat hedefini yakalayamayız ki o hedefi ben 2018-2019'da yakalayacağımıza inanıyordum. Onun için bu alınan kararın gözden geçirilmesi gerekiyor.
Diğer bir yandan yetkilendirilmiş gümrük müşavirliği tebliği, Metin Bey söyledi, 4500 kişi işsiz kalacak dedi. O rakam ne kadar doğru bilmiyorum ama elbette ki rakamlar sizde var. Efendim? Ya şunu aileleriyle beraber konuşmayalım. Herkesin kaç çocuğu olduğunu bilmiyoruz ki arkadaşlar. Ya 6 çocuğu mu var herkesin? 6000 aileleriyle. Bak ya Bayram Bey aileleriyle birlikte diyor. Evet, bununla ilgili de zannediyorum çünkü bu açıkçası bakanlığın personeli bir yerde, oradan emekli olanlar, oradan ayrılanlar onunla ilgili de gerekli tedbiri alacaklardır. Evet değerli arkadaşlar, Vietnam'da birinci Türk Ürünleri Fuarı düzenledik biliyorsunuz. Çok güzel yansımalar aldık. Giden meclis üyelerimiz de çok güzel bir fuar olduğunu, çok değerli bir fuar olduğunu ve çok değer kazandırdığını söylüyorlar. Dursun Topçu arkadaşım başkanlık etti. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. İran Ekonomi Bakanı geldi. İran Ekonomi Bakanı ile burada çok güzel bir toplantı yaptık. İran'da iş yapan firmalarımız toplantıya katıldılar. Hakikaten Bakan Bey yani alışılmışın dışında bir bürokrat. Kendisinden çok faydalı bilgiler aldık. Fakat biz bu toplantıları sizlere duyuruyoruz. Bazen ehemmiyetine belki dikkat etmiyorsunuz ama gerçekten bu ziyaretler çok önemli değerli arkadaşlar. Yani biz yılda yaklaşık 100 delegasyonu odamızda ağırlıyoruz ve gelenlerin hepsi önemli kişiler. Bu önemlileri sizlerle paylaşıyoruz. Burada da katılımınız çok önemli. Burada da katılımlarınızı rica ediyorum. Ayrıca Japonya'dan bir iş adamı heyetiyle bir görüşme yaptık. Onlar katıldılar, toplantımıza geldiler. Yine hafta başında Akdeniz Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği ASKAME biliyorsunuz Dursun Bey orada yönetimde görev alıyor. Burada bir enerji konferansı gerçekleşti. Salonumuz doluydu, katılım da oldukça yüksekti ve Enerji Bakanımız Taner Yıldız Bey de konferansa iştirak ettiler. Değerli arkadaşlar, yönetim kurulu olarak 12 Kasım tarihinden itibaren bugüne kadar yaklaşık 43 talebi görüştük sizlerden gelen. Bunların 39 tanesi kabul edildi. 4 tanesiyle ilgili de gerekli komitelere cevaplarımızı ulaştırdık. Ve 2015 yılına yönelik çok geniş kapsamlı bir çalışmayı gerçekleştiriyoruz. İstanbul Ticaret Odası'nın 2015 küresel vizyonunu ortaya koyuyoruz. Bunu biliyorsunuz sizlerle paylaştık. Sizin bu konudaki görüş ve önerilerinizi bekliyorum değerli arkadaşlar. Burada 7 önemli projemiz var biliyorsunuz. Bunlar üzerindeki görüşleriniz çok önemli. Çünkü bunu birlikte yapacağız. Hep birlikte ortaya koyacağımız bir proje. Ayrıca yine İstanbul Ticaret Odası Ödülleri diye bir çalışma yapıyoruz.
İstiyoruz ki bu İstanbul'un Oscar'ı olsun. Bugün doğması lazım bunun. Hep birlikte de bunu büyütürüz. Büyüttüğümüz zaman da ortaya çok güzel bir eser çıkacağını düşünüyorum. Çünkü İstanbul'un her manada ve her alanda tanıtılması gerekiyor. Sadece ticari olarak değil. Burada önemli ekonomi kanallarının genel yayın yönetmenleri var. Yönetim kurulumuzdan değerli arkadaşlarım var ve önde gelen İstanbul'un ve kamuoyunun tanıdığı kişilerden de oluşturduğumuz bir danışma kurulu var. Şubat veya Mart ayında 2014 yılı için büyük bir organizasyonla bu ödül törenini de yapmayı planlıyoruz. Kategorileri şöyle yaptık burada. Bir cesaret ödülü dedik. Burada iş dünyasında en çok, en büyük ve en sıra dışı girişimiyle başarı kazananlara verelim bu ödülü dedik. Bir uçuk ödül dedik. Uçuk kelimesi bazı arkadaşların kafasında soru işareti çıkarttı ama bununla ilgili farklı bir sözcük bulursak onu da kullanabiliriz. Burada sıra dışı fikirler geliştiren gençler için dedik bunu. Biliyorsunuz gençlere çok yatırım yapıyoruz. Sağ olsun rektörümüzle birlikte üniversitemizde çalışmalarımız var. Teknopark'ta Kuluçka Merkezi ile ilgili çalışmalarımız var. Ayrıca yine şehir içinde bir Kuluçka Merkezi planlamayı bunu da düşünüyoruz. Bunu gençler için düşündük. Bir proje ödülü var. İstanbul'un çehresine katkıda bulunmuş kişi ve kurumlar için bu ödülü verelim dedik. İstanbul'un Martısı ödülü dedik bir tanesine. İstanbul'u dünyanın başka yerlerinde başarıyla temsil eden her alanda olabilir bu. Kişilere veya kurumlara verelim dedik. Bilim ödülü dedik beşincisine. Uygulanabilir bilimsel fikirler için olsun dedik buna. Sonra bir Erguvan ödülü dedik. Kültür, sanat, tarih alanındaki eserler için verelim dedik. Ayrıca insan ve doğa ödülü dedik yedincisine. İş yapış biçimleriyle çalışanlarına sağlıklı iş ortamı sunan, çevre bilinci yüksek, insani ve çevreyi önceleyen kişi ve kurumlara verelim dedik. Bir de 7+1 diyoruz ona, İTO özel ödülü verelim dedik. Bunu da İstanbul Ticaret Odası yönetimi ve meclisinin birlikte değerlendireceği bir ödül olsun dedik. Burada bu konularla ilgili adaylar olursa lütfen bunları da bildirmenizi rica ediyorum değerli arkadaşlarım. Geçen ay sonunda Odalar Birliği'nin yönetim kurulunu Diyarbakır'da yaptık. Öncesinde Batman'a gittik. Bilmiyorum kaç kişi o bölgeyi sık sık ziyaret ediyor içinizde. Hani Diyarbakır için Doğu'nun Paris'i derler biliyorsunuz. Fakat Diyarbakır'da ben Diyarbakır'a 6-7 senedir gitmiyordum. Batman'a ilk defa gittim açıkçası. İnanın gördüğüm tablo muhteşem. Böyle planlı bir şehirleşme, böyle kalkınmış bir yöre, inanın ben şaşırdım değerli arkadaşlar. Fakat Hala insanların korkuları var, endişeleri var. Özellikle bu 7 Ekim'de olan olaylar inanın bölgede yatırımı düşürmüş, insanlara da bir korku sarmış. Şimdi onu üzerlerinden atmaya çalışıyorlar baktığınız zaman. Fakat bizlerin oraya gitmesi, bizlerin orada bulunması onlara güç veriyor, destek veriyor. Türk iş dünyası bizim yanımızda diyorlar. Onun için biz de Ticaret Odası yönetimi olarak bu şehirlere belli periyotlarda siz değerli meclis üyesi arkadaşlarımla birlikte gitmeyi planlıyoruz. Ve sadece bizim gitmemiz yetmiyor arkadaşlar. Buraya turizm noktasında seyahatler düzenlenmesi lazım. Bütün siyasetçilerin buraya çekinmeden, ürkmeden gitmesi lazım. Hepsinin gitmesi lazım. Birlik, beraberlik için orada olmaları lazım. Çünkü çözüm sürecinden beklentileri çok yüksek. Ümitleri kırılmış değil. Onun için gidip oradaki vatandaşlarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza destek olmamız gerekiyor. Evet, Sayın Meclis Başkanımız da söyledi. 17 Aralık'ta Hazreti Mevlana'nın 741. Vuslat Yıl Dönümü. Onun da dediği gibi her duvar birbirinden ayrı dursa tavan nasıl havada dururdu demiş. İşte biz de birlik olalım ki tavanı sağlıklı bir şekilde yerinde tutalım. Ve 64 nolu komiteden meclis üyeliğine tekrar seçilen Sami Yılmaz arkadaşımız bugün aramızda. Sami Bey, tekrar tebrik ediyoruz. Tekrar hoş geldin diyorum. Biliyorsunuz Meclis Başkanlık Divanı'nda 4,5 yıl beraber görev yaptığım bir arkadaşım. Kendisinin o günkü başarılı çalışmaları bugün de devam ediyor. Ben gerçekten çok mutlu oldum kendisinin tekrar katılmasından. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, Uğur Çatbaş abi. Önceki dönem meclis üyelerinin birçoğu Uğur Çatbaş abiyi tanırlar. O boyuyla, posuyla, o karizmasıyla, kibarlığıyla, beyefendiliğiyle hakikaten hepimize örnek olmuş bir abiydi. Bugün akşamki programa davet ettik aslında. Ve bugün akşam bizim bugüne kadar yönetim kurulunda ve meclis başkanlık divanında görev yapmış tüm başkanlarımızı buraya davet ettik. Murat Yalçıntaş başkanımı da aradım. Sağ olsun bugün mecliste bizle beraber akşam da katılacak. Yalım Erez Başkan gelecek. Atalay Şahinoğlu Bey gelecek. Mehmet Yıldırım Başkan gelecek. Hepsi gelecekler. Ve Uğur Çatbaş Bey de gelecekti bugün yönetim kurulunda görev yaptığı için. Biz onlara bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı bir şey hazırladık. Bir plaket gibi bir şey. Bir de size 2014 yılı içerisinde gazete dağıttık ya doğum tarihlerinizle ilgili. Uğur Çatbaş abiye de bunu verecektik. Ama bugün Hakk'ın rahmetine yürüdü ve cenazesi de bugün defnoldu. Allah'tan rahmet diliyorum. Milat Kökler arkadaşımız, meclis üyemiz.
Ben Remzi amca diyeceğim onun babasına çünkü ben Mirat kardeşimizin babacığını çocukluğumdan beri tanırım. O da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kapalı Çarşı'nın çok değerli isimlerinden bir tanesiydi. Allah rahmet eylesin. Ergün Keçeli arkadaşımın da amcası Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ben Allah'tan rahmet diliyorum. Ve yine meclis başkanımızın sizlerle paylaştığı gibi 27 Aralık 1936'da vefat eden İstiklal şairi Cennet Mekan Mehmet Ersoy'un biliyorsunuz vefat yıl dönümü. Onun şu cümlelerini bu kürsüden birkaç kez sizle paylaştım. Yine de paylaşmak istiyorum. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiş. Valla benim tüylerim diken diken oluyor arkadaşlar. Şu söze bir bakın. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Çok önemli. Mekanı cennet olsun. Evet, 2 hafta sonra 25 Aralık'ta 2015 iş programı ve bütçe toplantısını yapacağız. Yine tam katılımınız bizi mutlu edecektir. Çünkü bütçeyi hazırladık sizler için. Sizlere de ulaştıracağız incelemeniz noktasında. Orada görüşleriniz olacaktır muhakkak. Bizle paylaşmak istediğiniz noktalar olacaktır. Onu da hep birlikte paylaşırsanız memnun olurum. Yarın Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve Türkiye'deki tüm oda borsa başkanlarıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret edeceğiz. Orada da sizlerin de selamını ileteceğim. Kendisini de meclisimize davet ettik. Sanıyorum uygun bir zamanda teşrif edeceklerdir. Ve meşhur bir ifadeyle yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Hayat birlikte yürümeyi ve birlikte dimdik durabilmeyi bilmektir. Mesele yürümek ve durmak değildir. Mesele ne yapılıyorsa birlikte yapabilmektir diyorum ve bu duygularla sözlerime son verirken 19. dönem 21. meclis toplantımızın ülke ekonomisine ve iş dünyasına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.